Öbürkülerin hikayesi Kutlukhan Perker'in bir daveti üzerine oluştu. Kutlukhan Perker illüstrasyonlarını kendisinin yaptığı bir dizi kitap hazırlamak istiyordu ve benim aklımda böyle bir hafif gerilim tonlu, biraz nostaljik bir hikaye anlatma fikri vardı. Ve böylece Öbürküleri yazmaya başladım. Aslında buradaki temel niyetim sadece bir perili köşk hikayesi yazmak değildi. Asıl hikaye böyle nostaljik bir İstanbul tonu, bir İstanbul fonu daha doğrusu önünde bir aile hikayesi anlatmaktı. Çünkü ben aile hikayesi anlatmayı genel olarak seviyorum zaten. Temel motivasyonum buydu. Öbürküler de böyle çıktı. Bir perili köşk hikayesi anlatma biçimine dönüştüğünde fikir aslında biraz yani hikayede de alıntıladığım Hüseyin Rahmi'ye başvurma gerekliliği hissettim. Çünkü benim hikayenin kendisinde de alıntıladığım Hüseyin Rahmi'nin Mürebbiyesi benim için çok çok anlamlı, çok değerli, çok özel bir hikayedir. Çok sevdiğim bir hikayedir. Fakat bunun için bir köşk bulmak gerekti öncelikle. Ben Niğde'den, Anadolu'dan kalkıp İstanbul'a göç etmiş bir ailenin hikayesini anlatmak istedim. Fakat ilginç olan tarafı şu, ben bu hikayeyi Arnavutköy'ü hiç görmeden yazdım. Tamamen kurgulayarak yazdım. Ve bu <laughs> arkamda görünen brandalı bahçenin yerinde bir zamanlar var olan bir köşk kurgulayarak anlattım. Burada gerçekten bir köşk var mıydı? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğim. Yani çünkü sokağın eski fotoğraflarına ulaşamadım. Ama şu taraftaki, yani duvarın arkasındaki köşk, yani Boyalı Köşk diye bilinen köşk, bu sokağa da adını veren, Boyalı Köşk sokağına da adını veren bir köşk. Fakat burada biraz daha köşk değil de ne bileyim daha konak gibi, daha mütevazı bir yapı var olduğunu varsayarak anlattım. Yani bir perili köşk hikayesi anlatmak için önce bir köşk icat etmem gerekti. Benim hayallerimde köşk buradaydı. Ama dediğim gibi ben burayı hiç görmeden yazdım. İlk defa kitap çıktıktan 2 ay sonra bu sokağa gelme fırsatı buldum. Hiç de anlattığımdan farklı bir malzemeyle karşılaşmadım. Neyse ki İstanbul'u kurgulamak, İstanbul'u hayal etmek çok zor değil. Bize çok çok fazla veri sunduğu için İstanbul. O yüzden Ortaya çıkan üründen memnunum diyebilirim. Aslında bu konuda da biraz rehberim Hüseyin Rahmi Gürpınar'dı. Çünkü Hüseyin Rahmi'nin eserlerindeki en önemli iki temel öğe gülmece, içindeki gülmece ve şeydir. Yani kaynağı bir türlü anlaşılamayan bir gerilimdir. Fakat Hüseyin Rahmi genellikle aklın galip geldiği, hurafelerin, hayaletlerin, ecinlilerin hep hikayenin sonunda boşa çıktığı hikayeler anlatmayı sever. Ben de öbürkülerde biraz bu izi takip ederek, bu yolun üzerinden yürüyerek bir şeyler yapmaya çalıştım. Bu konuda da yani hem gerilimi hem neşeyi bir araya getirme konusunda da rehberim Hüseyin Rahmi'ydi diyebilirim. Yani aslında tam olarak bu soruya nasıl cevap verilmesi gerektiğini kestiremiyorum ama her toplumun ötekileri muhakkak var. Her toplum bazen birliğini ötekileri dışarıda bırakmak üzerine kuruyor. Bu sadece işte etnik ya da dini azınlıklar değil, yaşam seçimleri, kimlikler, işte ne bileyim hayata ve dünyaya bakış açısındaki farklılıklar üzerinden kurulan bir ötekileştirme olabiliyor. Bu çok hemen her toplumda var. Yani bir şekilde en gelişmiş toplumlar diye kodladığımız işte Avrupa, işte Anglo-Sakson, Kuzey toplumlarında bile böyle şeylere rastlamak mümkün. Bu bir üçleme olacak, bir ötekiler üçlemesi. Eğer bir aksilik olmazsa Öbürküler, diğerleri ve başkaları diye üç kitaptan oluşan bir üçleme olacak bu. Burada temel meselem buydu. Yani her evin kilerinde saklanan canavar, her toplumun kilerinde saklanan canavar ve onun bir şekilde hakim düşünce sistemini daha geniş bir satha yayarak ötekileştirilenleri bu hadisenin, bu oluşumun dışında bırakmak. Ben de buradaki hikayeyi önemsiyorum ve buradaki hikayeyi anlatmak istiyorum. Öbürküler benim için böyle bir yolculuğun, böyle bir maceranın ilk kitabıydı. Keza diğerleri de öyle. Hikayede hemen herkesin birbirine öteki olduğu, hemen herkesin birbirine diğeri olduğu hikayelerdi. Diğerlerinde de böyle oldu bu. Bir aksilik olmazsa üçüncü, yani başkaları da böyle olacak.
Öbürküleri yazarken çok uzun bir belgesel araştırma süreci geçirdim dersem biraz iddialı konuşmuş olurum. Çünkü bunun biraz metni yapaylaştırma ihtimalini bir tehlike olarak görüyorum ve bundan uzak durmaya çalışıyorum. Ama bununla birlikte 60'lara 70'lere karşı merakım çok büyüktür her zaman. Yani o dönemde çekilmiş filmleri izlemeyi, o dönemin gazetelerini, mecmualarını okumayı her zaman severim. Ve Öbürküleri yazarken bir 60'lar 70'ler, Öbürküleri yazarken 60'lar, diğerlerini yazarken 70'ler dili kurmaya çok özen gösterdim. Herhalde en özen gösterdiğim noktalardan biri budur. Bu hikayeyi kaleme alırken. Ama bununla birlikte dediğim gibi çok ciddi, çok böyle etraflıca bir belgesel araştırma, çok böyle tarihsel gerçeklerle birebir örtüşmesini talep ettiğim, ona niyet ettiğim bir uğraş içine girdiğimi de söyleyemem açıkçası. Bu hikayenin Arnavutköy'de geçmesinin de benim için özel bir anlamı var. Çünkü Arnavutköy İstanbul'da hem 6-7 Eylül olaylarından sonra hem de 1964'teki Seyri Sefai Kanunu'nun hemen ardından gerçekleşen büyük Rum İstanbul Rumlarının göçünün yaşandığı ve burada Rum nüfusun evlerini belki bir gün döneriz diye terk ettiği yerlerden biri. Arnavutköy önemli Rum mahallelerinden biriydi. O yüzden Arnavutköy'de geçmesini istedim. Çünkü hikayedeki Anadolu'lu aile buraya gelerek bir Rum ailenin evine yerleşiyordu. Özellikle Arnavutköy'de geçsin istedim ve Arnavutköy'ü olabildiğince dönemin ruhuyla, 60'ların duygusuyla anlatmaya çalıştım. Oldu olmadı bilmiyorum ama benim için heyecan verici bir sınavdı, heyecan verici bir deneyimdi. O yüzden mutluyum diyebilirim.